RogRog Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa ve bugün sizlere şey göstereceğim. Minecraft'ta bedava premium almayı. Ben eski kanalda da gösterdim. Şimdi burada da göstereyim dedim. Belki şey olmuştur. Şimdi arkadaşlar burada sizin kendi linkiniz olacak. Buraya girince, hatta girelim arkadaşlar. Şöyle girelim. Sonra burada sağ üst köşede lütfen 5 saniye reklamı geçin diyecek işte. Bir 5 4 3 2 falan diyecek. Reklamı geç diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra bu siteye gelecek işte. Oradan çevrildi benim. Şimdi arkadaşlar burada sizin 0 klik yazacak. Burada daily click diye bir yer olacak. Tıklayacaksınız ona. 24 saatiniz kalacak. 24 saatte bir kez tıkladığınızda size bir puan gelecek. Bir de bu sizin burada kendi linkiniz olacak. Kendi linkinizi arkadaşlarınızla paylaştığınız zaman onlar da tıklayınca bir puan gelecek. Mesela benim kaç kere 3 tane 20 klik oldu. Şimdi 17 klik. 3 tane premium hesap aldım ben. Birilerine dağıttım. Bir tane daha alırsam premium çekilişi yapacağım. Zaten bir tane kendim aldım. Onu yapacağım premium çekilişi. 2 tane premium çekilişi yapacağım. İşte bu kadar arkadaşlar. Tabii siz bunları görmeyeceksiniz burada. Çakallar. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim ki 20 klik oldu. Buraya tıkladım. Burası açılacak böyle. Yeşil olacak. Yeşile tıklayacağınız önünüze gelecek. Böyle ne bileyim adı, password öyle gelecek. Ama bakın arkadaşlar burada 0 yazıyor değil mi? 0 yazdığı zaman yani premium kalmamış. Yani 0 tane premium kalmamış demek. Ama onlar yenilenecek. Daha fazla gelecek. 300, 400, 500 tane geliyor yani. Yeniliyorlar durmadan. Öyle yani alırsınız. Bir gün bekleyin. Alırsınız. Yani bazen 2 günde olur. Neyse bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.